Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerindir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.
Sevgili izleyicilerimiz, yeni bölümümüze hoş geldiniz. Size ve her yerden izleyicimize Kutsal Yazılar programımızın bugünkü bölümüne hoş geldiniz diyorum. Halen Yeni Ahit'in ilk kitabı olan Matta'nın müjdesini inceliyoruz. Bölüm 14'e ulaştık. Bu çalışma sırasında İncil'inizi almanızı ve bizi takip etmenizi tavsiye ediyorum. Bölümün başında konuğum Rabbin hizmetkarı burada bizi onurlandıran Yusuf kardeşe hoş geldiniz diyelim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hayat kardeş.
Stüdyodaki konuklarımıza da hoş geldiniz diyoruz. Hoş geldiniz. Yusuf kardeş, lütfen bölüm 14'ün içeriği hakkında bize bir fikir verin. Bölüm 14'ün ana başlıkları nelerdir?
Bölüm 14 bize dört fikirden bahsediyor. İlk fikir, Vaftizci Yahya'nın kötü bir kralın pervasız bir hevesinden, kötü cariyesinin ve Herodias'ın kızından dolayı öldürülmesi. Sonra, Mesih'in gerçekleştirdiği binleri besleme mucizesi ve dört müjdede bahsedilen tek mucize ve bundan çok sayıda faydalandı. Kadınlar ve çocukların yanı sıra 5000 erkek. Üçüncü fikir, Mesih rüzgarı sakinleştirdi. Gece öğrencileri denizde dalgalarla boğuşurken, dağda onlar için dua ediyordu. Ve daha sonra suda yürüyerek onlara geldi. Kendisi oraya geldiği zaman, onu tanıyan Gennesar insanları için genel şifa mucizeleri yaptı.
Harika. Şimdi bazı ayetleri okuyup bir soruyla döneceğim size. O günlerde İsa ile ilgili haberleri duyan bölge kralı Herodes adamlarına, "Bu vaftizci Yahya'dır" dedi. Ölümden dirildi. Olağanüstü güçlerin onda etkin olmasının nedeni budur. Herodes, kardeşi Filipus'un karısı Herodia yüzünden Yahya'yı tutuklatmış, bağlatıp zindana attırmıştı. Vaftizci Yahya'yı öldürme olayı hakkında lütfen bu açıklamalarla ilgili bir yorum istiyorum. En başından beri hikaye neydi?
Yahya sadece vergi tahsildarlarını ya da Sadukileri azarlayan değil ama kralın kendisini de azarlayan cesur bir adamdı. Kral, kendi karısı ve kardeşi hayattayken kardeşinin karısıyla ahlaksız ve çarpık bir hayat yaşıyordu. Bu yüzden vaftizci Yahya ona açıkça söyledi. O kadınla evlenmen kutsal yasaya aykırıdır demişti. Evet. Kesinlikle bu yozlaşmış erkek ve kadın bunu sevmiyordu ve onu öldürmek ve sözlerinden kurtulmak için bir fırsat beklediler. Fakat aslında Tanrı'nın adamları ilkelerini satmaya istekli değiller. Bu ölümlerine yol açsa bile gerçeği söylüyorlar. Ve de tarih boyunca Tanrı'nın adıyla gerçeği söyleyen herkes bu kötü insanlar tarafından öldürüldüğü zaman ne sefil bir tarih oluştu. Yahya, tanıklıkları sebebiyle hayatını kaybedenlerin bu uzun listesindeydi.
Yahya'nın gizli bir hayatı vardı. Tanrı'yla gerçekliğin yanında duracak nitelikte bir ilişkisi vardı.
Doğru.
Sadece krala senin için yasal değil demenin yanı sıra kökler de vardı.
Doğru. İlyas'ın görüntüsünü vaftizci Yahya'da görebiliriz.
Evet.
Zekeriya önceden söylendiğinde, Yahya'nın İlyas'ın ruhunda ve gücünde onun önüne geçeceği söylendi. İlyas'ın Ahab'ı ve Jezebel'i azarladığını biliyoruz ve Jezebel'in onu öldürmeyi amaçladığını hatırlıyoruz ama ancak bunu yapamadı. Herodes'e gelince komplo hazırladı ve vaftizci Yahya'nın başını kestirdi.
Herodes, Mesih hakkındaki haberi duyduğunda vaftizci Yahya'nın ölümden dirildiğini düşündü ve yaptıklarının gücünün ondan geldiğini düşündü.
Evet.
Sormak istiyorum, vaftizci Yahya hayatında ilk etapta ölümden ve dirilişinden sonra güçler yapmak için mucizeler yaptı mı?
Ölümünden sonra mucizelerin atfedildiği tek aziz değildi. Kilisenin tarihinde hayatlarında mucizeler gerçekleştirdiklerini okumadığımız ama ölümlerinden sonra kendilerine birçok mucizeler atfedilen birçok kişi var. Ne olduğunu bilmiyorum. Onlara garip bir şey oldu ama aslında bu normal insanın sığlığı. Mucizeler yapmadan aziz olamaz mı? İnananların babası İbrahim herhangi bir mucize gerçekleştirdi mi? Hayır. Tanrı'nın önünde dik bir şekilde yaşarsa hayat en büyük mucizedir. Fakat normal insan Tanrı'nın adamı değil bir sihirbaz ister.
Bir sihirbaz istiyor.
Bir sihirbaz sadece mucizeler yapmak istiyor.
Harika, harika.
Vaftizci Yahya'nın öldürülme olayından sonra 9. ayette şöyle diyor. Kral buna çok üzüldüyse de konuklarının önünde içtiği anttan ötürü bu dileğin yerine getirilmesini buyurdu. Adam gönderip zindanda Yahya'nın başını kestirdi. Kesik baş tepsiyle getirilip kıza verildi. Kız da bunu annesine götürdü. Yahya'nın öğrencileri gelip cesedi aldılar ve gömdüler. Sonra gidip İsa'ya haber verdiler. Kalbi üzen korkunç bir olay.
Doğru. Evet.
Fakat öğrencilerin reaksiyonu, Yahya'nın öğrencileri gelip cesedi aldılar ve gömdüler. Sonra gidip İsa'ya haber verdiler. Bu ayetteki ders nedir? Buyurun.
Bence en iyi davranış bizi çevreleyen kötü ve kötü baskılar altında ezildiğimizde ne yapmalıyız? Vaftizci Yahya'nın öğrencilerinin yapmış oldukları gibi yapmamız gerekir. Gerçeği söylerken, şehit olan büyük öğretmen Vaftizci Yahya'ya karşı görevimizi yerine getirmemiz gerekir. Ama aynı zamanda iyi rahatlatıcı öğretmene sonra gidip İsa'ya haber verdiler, gitmeliyiz ve bu yapabileceğimiz en iyi davranış. Hayatımızda kesinlikle bize baskı yapacak birçok şeyle karşılaşacağız. Yorgun olduğumda senden başka kime gideyim? Beni rahatlatan sensin İsa. Diz çöküp sana dua edeceğim. Bizi şaşırtan ve yoran her şeyde Mesih'e gitmek güzeldir.
Ayrıca sadece depresyonda olduğumuz zaman Mesih'e gitmememiz gerektiğini görüyorum Yusuf kardeş.
Evet.
Ölümünden sonra Yahya'dan kutsamaları beklemediler.
Evet.
Ama Mesih'e gittiler. Rab bazen liderleri hayatımıza sokar ve hayatta oldukları sürece onlara tutunuruz.
Evet. Doğru. Doğru. Doğru.
Çünkü bize Tanrı'nın sözünü söylerler. Ama eğer sahneden çıkarlarsa onlardan ayrılamayız.
Doğru.
Fakat dün ve bugün ve sonsuza dek aynı olan Mesih asla eksik olmaz ve yanlış yapmaz.
Hiç gitmeyen biri var. Doğru. Asla eksik olmaz ve yanlış yapmaz.
Beslenme ile ilgili olduğu için aşağıdaki mucizede durmalıyız. 5 somun ekmek ve 2 balıkla doyurulan 5000 adam. İçinde ne görüyoruz? Lütfen bu mucizeyi ayrıntılarıyla açıklayın.
Şimdi daha önce de söylediğim gibi bu dört müjdede de bahsedilen tek mucizeydi ve bundan en fazla sayıda insan yararlandı. Kadınlar ve çocukların yanı sıra 5000 erkek. Aslında tatlı sözlerini dinlemek için Mesih'in önünde oturdular. Konuşma uzun sürdü ve Mesih'e çekildiler. Zaman geçti ve yer ıssızdı. Böylece Mesih'e geç olduğunu ve ondan sonra yiyecek bulamayacaklarını söylediler. Bu nedenle çevredeki köylerde Yiyecek bulmak için onları göndermesini önerdiler. Onlara yiyecek bir şeyler verin dedi. Yani konuklarımı yemeden nasıl gönderebilirim demek ister gibi. Bu yüzden 15. bölümde gelecek olan ikinci mucizede onlardan onları göndermesini istemediler.
3 gün.
Evet, 3 gün onlara yiyecek bir şeyler verin diyebilir. Yani hiçbir şey söylemediler. Rab tüm ihtişamıyla ona karşı merhamet ediciydi ve 15. bölümde merhamet vardı terimi müjde içinde 8 kez tekrarlandı. Kendisinden başka kimin merhameti vardır? Kim İsa'dan başka merhamet, sevgi ve sempati duyar? Ama aslında bu kadar büyük bir sayı gördüklerinde ona ama bu kadar çok kişi için ne var dediler. Birkaç küçük balık ve birkaç somun gördüler. Büyük somun olduklarını düşünmüyorum ama sadece bir çocuğun yemeği. Fakat dediler ki bu kadar çok kişi için ne var dediler. Gözleri ellerinde olanlar ve beslemek zorunda oldukları insanlar üzerindeydi ve mezmurun söylediği o büyük insanı tamamen unutmuşlar. Elini açar, bütün canlıları doyurursun dilediklerince. Çok bereketli kılacağım erzağını, yiyeceklerle doyuracağım yoksullarını.
Harika. Bu mucizeyle kesinlikle başka duraklarımız olacak. Bir ara vereceğiz ve soru alacağız.
İsa'nın yaptığı işaretlerin her zaman önemi vardı. Peki kalabalığı doyurma mucizesinin önemi sizce ne olabilir?
Yusuf kardeş.
Bu arada Yuhanna müjdesinin yazarı Yuhanna, işaret kelimesinden bahsetmekte eşsizdi. Kalabalıkların İsa'nın yaptığı işareti görünce onu zorla almak ve onu kral yapmak istediklerini söyledi. Mesih'in gerçekleştirdiği mucizeleri tanımlamak ve ona işaret olarak adlandırmak için Yuhanna müjdesinde işaret kelimesinden 17 kez bahsedilir. İşaret kelimesi harika bir iş anlamına gelir. Ancak eylemin kendisinden daha büyük ve daha şaşırtıcı olan bir çıktı ve bir imaja sahiptir. Suyu şaraba dönüştürmenin işareti bir işaretti ama inanılmaz bir ahlaki önemi ve çıktısı vardı. Kalabalığı 5 somun ekmek ve 2 balıkla beslemekle ilgili bu şeyler neler? Aslında Yuhanna Müjdesi 6. bölümü okuduğumuzda Mesih, mucizeden sonraki bölümün geri kalanında yaşam ekmeğinin kim olduğu hakkında konuşacaktır. Ben yaşam ekmeğiyim, kırılması gerekiyordu. Evet, Mesih kırıldı. Bu sizin uğrunuza feda edilen bedenimdir.
Balıkla ilgili olarak birçok insan ortaya çıkan ilk balık olan ölümden dirilen Mesih'in bir görüntüsünü görüyor. Öyleyse Mesih ölümden diriltilen ilk kişiydi. Sanki işaret sadece binleri değil, milyonlarca insanı besliyormuş gibi. Bu İsa'nın beden alıp ölmek için çarmıha gerilmesidir. Sonra ölümden dirilir. Mesih'in ölümü ve de dirilişi, kelimenin tam anlamıyla milyonlarca Pentekost gününden bugüne milyonlarca kişiyi besledi. Fakat tarihte kurtarılan herkes Mesih'in ölümü ve dirilişi nedeniyle kurtarıldı.
Bu işaretin birçok önemi olduğunu söyleyebiliriz. İlk olarak sizin dediğiniz gibi Mesih'i tanıtmak.
Evet, evet,
Halkın yiyeceklerini kutsayan Mesih.
evet,
Ve ayrıca Mesih'in çalışmasını netleştirmek için çarmıha gerilmesi gerektiğini söyledi.
evet.
Ama aynı zamanda Mesih'i ve çarmıhtaki çalışmalarını kabul etmenin sonucu memnuniyet. Orada bulunan hiç kimse evine aç gitmedi. Herkes toktu ve karnını doyurdu ve hatta kalanlar oldu. Bunların hepsi anlamlı.
Yuhanna 6'da dikkat edersek, insanlar ertesi gün kendilerini balıkla beslesin diye oraya geldiler ve Mesih onları azarladı ve onlara geçici yiyecek için değil, sonsuz yaşam boyunca kalıcı yiyecek için çalışın dedi.
Evet.
Böylece Mesih bedenin ihtiyaçlarını yerine getirmekten fazlasını verir. Ruhu sonsuza kadar tatmin eden şeyi verir.
Harika. Her zaman sorular vardır Yusuf kardeş. Tanrı'nın sözünden öğrenmek için sorumlulukların, ihtiyaçların ve taahhütlerin büyüklüğünün önünde kendimizi güvence altına almaya çalışıyoruz.
Doğru.
Zayıf inancımızda peki bu kadar çok kişi için ne var diyebiliriz? Bunu mu söyleyelim yoksa bu adam kim ki rüzgarda, gölde onun sözünü dinliyor diye mi soralım?
Evet. Şimdi, hayır, Mesih İsa'daki zaferin zenginliklerine göre her ihtiyacımızı karşılayan Mesih dışında sahip olduğumuz küçük miktar veya büyük ihtiyaç olsun hiçbir şeyden endişelenmemeliyiz.
Harika. Bir sonraki işaret ayet 22'de. Bundan hemen sonra İsa öğrencilerine tekneye binip kendisinden önce karşı yakaya geçmelerini buyurdu. Bu arada halkı evlerine gönderecekti. Halkı gönderdikten sonra dua etmek için tek başına dağa çıktı. Akşam olurken orada yalnızdı. O sırada tekne kıyıdan bir hayli uzakta dalgalarla boğuşuyordu. Çünkü rüzgar karşı yönden esiyordu. Sabaha karşı İsa gölün üstünde yürüyerek onlara yaklaştı. Öğrenciler onun gölün üstünde yürüdüğünü görünce dehşete kapıldılar. Bu bir hayalet diyerek korkuyla bağırıştılar. Ama İsa hemen onlara seslenerek cesur olun, benim, korkmayın dedi. Petrus buna karşılık ya Rab dedi, eğer sensen buyruk ver suyun üstünden yürüyerek sana geleyim. İsa gel dedi. Petrus da tekneden indi, suyun üstünden yürüyerek İsa'ya yaklaştı. Ama rüzgarın ne kadar güçlü estiğini görünce korktu.
Batmaya başladı. "Ya Rab beni kurtar" diye bağırdı. İsa hemen elini uzatıp onu tuttu. Ona "Ey kıt imanlı, neden kuşku duydun?" dedi. Onlar tekneye bindikten sonra rüzgar dindi. Teknedekiler "Sen gerçekten Tanrı'nın oğlusun" diyerek ona tapındılar. Lütfen bu mucize ve detayları hakkında bize bir yorum yapın Yusuf kardeş. Ne zaman oldu? Önceki mucizeyle bağlantısı. Mesih neredeydi? Onlara nasıl geldi? Lütfen devam edin.
Birincisi karmaşık bir mucizeydi. Bu ne anlama geliyor? İsa rüzgarı sakinleştirdi. İkinci, Mesih denizde yürüdü. Üçüncüsü, Mesih Petrus'u denizde gezdirdi ve dördüncüsü, Mesih tekneye girdiğinde, Yuhanna 6'ya göre tekne gittikleri yere doğru gitti. Bir mucizede dört mucize. Bu mucize kalabalığı besledi. Dediğim gibi ve Yuhanna 6'dan anlamış olduğumuz gibi, kalabalığın beslenmesinde çarmıh görüntüsünü görürsek eğer, çarmıhtan sonra Mesih bizden ayrıldı ve cennete yükseltildi. Ve de biz sadece dünyanın denizini yalnız geçiyoruz. Ama aslında yalnız geçiyor olsak da gözleri hep bizi izlemektedir. Sonra onların zorlandığını gördü. Markos 6'da okuduğumuz şey budur. Böylece Mesih bizi görür ve bizi kurtarmak için belirlenen zamanda bize ulaşabilir. Burada her umut kaybolduktan sonra gecenin 4. saatinde onlara geldi. Şafak vakti gelmek üzereydi ve sonunda İsa geldi. Aslında İsa geldiğinde sahne tamamen değiştirildi. Korku, çığlık ve dehşetten sonra derhal tekne gittikleri karadaydı. Tıpkı öfkenin ortasında dünyanın denizini savururken yaptığımız yolculuk gibi. Havanın gücünün prensi şeytan insanları tedirgin eder ve kötü insanlar denizin dalgaları gibidir ama Mesih bize gelir gelmez 4. saatte gelmeliyiz.
Kesinlikle bu ayrıntılar Mesih'in şu an bulunduğu yer ve onun halkının sulardan geçerken diğer insanların davranışlarıyla boğuşarak dünyadaki yolculukları hakkında konuşmakta. Fakat Mesih dünyadaki kendi insanlarıyla ilgilenir. Mesih hakkında bir insan olarak yorum yapmak istiyorum. Kutsal kitap onun hakkında dua etmek için tek başına dağa çıktı dedi. Mesih dua adamı. Mesih dua eden adam. Bizi ilk kez izleyen bir izleyiciden bu sözleri duyabiliriz. Mesih'in Tanrı olduğunu ve aynı zamanda dua ettiğini nasıl söyleyebiliriz? Kime dua ediyordu? Bu yüzden lütfen Mesih'in insanlığı ve Mesih'in duasını açıklayın.
Tamam, Mesih'in insanlığı ve tanrısallığı, Mesih Tanrı'dır. Evet, İsa da insandır, evet. Zor olan Mesih'in tanrısallığını ve insanlığını uzlaştırmaya çalışmamızdır. Fakat Kimse senden uzlaşmanı istemedi. Mesih Tanrı'dır ve o insandır. Bu konu bizim anlayışımızın ötesinde. Cevap evet. Baba dışında hiç kimse oğlu tanımıyor. Ve tartışmasız büyük bir tanrısallığın gizemi. Tanrı beden aldı. Tanrı'nın karakterleri Mesih'te göründü mü? Evet, birçok kez. İsa'nın insanlığı ortaya çıktı mı? Evet, insanlığı ortaya çıktı. Aç, susuz, yoruldu, ağladı ve dua etti. Buradaki dua, İsa Mesih'in bir insan olarak mükemmelliğiydi. Tanrı'ya güvenmek, Tanrı'ya güvenmenin mükemmelliği. Mezmur 16. Koru beni ey Tanrı çünkü sana sığınıyorum. Aynı mezmurda Mesih'in dirilişi hakkında okuduk. Ölümden dirilen Mesih, yaşamında Tanrı'ya güvenendi. Beni koru. Burada dua ediyordu ve büyük olasılıkla kendisi için değil, kürek çekmeye zorlananlar için dua ediyordu. Çünkü dediğim gibi Markos 6'da kürek çekerken zorlandıklarını gördü. Mesih bizi görüyor ama Luka müjdesinin sonundaki güzel şey ellerini kaldırması ve öğrencilerini kutsaması, cennete taşınmasıdır ve bize zafer kazanmayı garantilememiz için elini kaldırıyormuş gibi. Ama bizi sevenin aracılığıyla bu durumların hepsinde galiplerden üstünüz, yani Mesih.
Teşekkürler Yusuf kardeş. Bir ara verip konukların sorularını alacağız.
Dördüncü vardiya teriminin anlamı nedir?
Dördüncü vardiya terimi ne demek Yusuf kardeş?
Yahudiler gündüz ve geceyi 4 vardiyaya, geceleri 4 vardiyaya ve günde 4 vardiyaya bölerdi. Her bir vardiya 3 saattir. İlk vardiyaya akşam dediler. İkinci vardiyaya gece. Üçüncü vardiya horoz ötüşü ve dördüncü vardiya ise sabahtı. Yani dördüncü vardiya saat sabah 3 ile 6 arası oluyor. Bu 3 saat dördüncü vardiya olarak adlandırılıyor. Rabbin birinci, ikinci veya üçüncü vardiyalarda gelmediğini fark ettiniz. Ancak dördüncü vardiyada geldi. Bazen dördüncü günde olanlarla birlikte gelir.
Lazarus dirildiğinde.
Onu dirilttiğinde. Bazen de Mısır topraklarında yaşayanlarla olduğu gibi dördüncü nesilde geliyor. Bunların hepsi zor, acil durumlardı. Rabbin çabuk gelmesini istiyoruz ama Rabbin kendi zamanlaması vardır ki bu daima doğrudur.
Her zamanki soru şudur. Neden geç kaldı? Bu geç bizim standartlarımıza göre.
Evet. Evet.
Fakat bilgeliğinden her şeyi denememize ve ona teslim olmamıza izin verir.
Böylece aşan güç bize değil, Tanrı'ya aittir.
Sabırlıdır ama asla geç değildir.
Doğru.
O zamanında gelir.
Doğru. Öğrenciler kim olduğunu anladıktan sonra ona çok garip bir şey söylediler. Sen Tanrı'nın oğlusun.
Evet.
Mesih sadece insanoğlu değil, Tanrı'nın oğludur.
Evet. Doğru.
Diyelim ki Mesih'in ahlaki insan zaferi duasında dua eden Mesih'te ortaya çıktı. Bu onun ahlaki zaferi ama burada ilahi ihtişamı ortaya çıktı. Denizde yürümek ve rüzgarı sakinleştirmek için kimin yetkisi var? Kim o? O sadece bir adam değil, Tanrı'nın oğlu.
Doğru.
34. ayette söylendi. Gölü aşıp Ginnesar'da karaya çıktılar. Yöre halkı İsa'yı tanıyınca çevreye haber saldı. Bütün hastaları ona getirdiler. Giysisinin eteğine bir dokunsak diye yalvarıyorlardı. Dokunanların hepsi iyileşti. Lütfen Mesih'in o yerde ne yaptığına dair doğrudan bir yorum yapın. Bunun dispansasyonel veya peygamberlik bir önemi var mıydı?
Yani oradaki adamların onu tanıması güzel. Soru, onu tanıyordunuz. Göreviniz ve sorumluluğunuz nedir? Aslında bu çifte bir sorumluluk. Burada kutsal kitap bize hasta olan herkesi getirdiklerini söyler. Kurtarmak için gökten gelen, Tanrı'nın oğlunun kurtuluşuna ihtiyacı olan kimse yok mu? Sonra onun için dua edin, Mesih'ten bahsedin, ona bir özet verin. Ona bu programdan bahsedin ve onu izlemesini sağlayın. Oradaki adamlar onu tanıdıklarında yanına getirdiler. Şunu da söyleyeyim, manevi bir hastalığım veya bir fiziksel hastalığım var. Kesinlikle fiziksel hastalıklara dikkat ediyoruz. Neden ruhsal hastalıklara aynı ilgiyi vermiyoruz? Daha tehlikeliler oysa. Fiziksel hastalıklar ölümle sonuçlanabilir ve hepsi bu. Eğer inanan olursam cennete gideceğim ama ruhsal hastalık beni cehenneme götürecek. Bu yüzden onu tanıdığımızda hasta insanlar getireceğimizi umuyorum ve eğer hastaysam bu kişinin güce sahip olduğunu ve kurtarılabileceğini bildiğim sürece ona kendim gelmeliyim. Dağıtım anlamıyla ilgili olarak bu bölümün sistemine koyduğunuzda güzeldir. Vaftizci Yahya'nın öldürülmesi, Mesih'i reddetmenin bir göstergesi. Vaftizci Yahya'yı ve çarmıha gerilmiş İsa'yı öldürdüler ama Mesih'in çarmıha gerilmesinin ilahi bir yönü vardı. Sadece kötü insanların Mesih'e çarmıha gelmesi değil ama dünyanın yaşamı uğruna vereceğim ekmek de benim bedenimdir. Ama ölüm hikayenin sonu değildi. Ortaya çıkan ilk balığı, dirilen Mesih'in bir görüntüsünü okuduk. Sadece ölümden dirilmekle kalmadı. Aynı zamanda tüm göklerin çok üstüne çıktığı ve dünyada yalnızız. Geceleri şiddetli denizde. Ama dördüncü vardiyada bize gelecek. Ve bize geldiğinde o yerin adamları onu tanıyacak ve genel şifa olacak.
Malaki 4'ün sözleriyle, ama benim adımdan korkan sizin için doğruluk güneşi kanatlarında şifayla yükselecektir. Ve hiçbir sakin ben hastayım demeyecektir. Onun içinde yaşayan insanlara onların kötülükleri affedilecek.
Rab sizi kutsasın Yusuf kardeş. Çok zengin bir öğreti. Tanrı'nın sözünün genişlemesi ne kadar şaşırtıcı. Bölümün sonuna geldik. Bölümü konuklarla inceleyeceğiz. Bugünkü bölümden ne aldık?
Yaşamın sıkıntılarından ve baskılarından acı çektiğimiz zaman, Yahya'nın öğrencilerinin yaptığı gibi yapmalıyız. Rab'be gittiler ve ona tek sığınak olduğunu söylediler.
Kutsal kitap Vaftizci Yahya'nın mucizeler yaptığını söylemedi ve bundan ötürü tanrısallık ve Tanrı'nın korkusundaki yaşamın hayattaki en büyük mucize olduğunu öğrendik.
Teşvik edici şey eski denizde bir yol açma etkisine sahip büyük bir Rabbimizin olmasıdır ama burada denizde yürümeye geldi ve denizde yürüyebildi.
Teşekkürler, Tanrı hepinizi kutsasın. Teşekkürler Yusuf kardeş. Tanrı sizi korusun.
Rica ederim, sizi de korusun.
Sevgili izleyiciler, bu bölümde ve bu parçada öğrendiğimiz her şey Mesih'e işaret ediyor. Ulus tarafından reddedildi ve bu red vaftizci Yahya'nın ölümünde resmedildi. Çarmıha gerildi ve Tanrı'nın lütfuyla ölümü tattı ama zaferle yeniden dirildi. Ölüm ve diriliş çokluğu besleme mucizesiyle aşikardı. Fakat tüm göklerin çok üstüne çıktı. Mesih dua etmek için kendi başına dağa çıktı ve kendi halkı denizde süzülüyordu. Ama asla gözden kaçmaz. Eğer Mesih bizim için görkem içindeyse bizim için Tanrı'nın huzurunda görünür ve kendi halkı uğruna müdahale etmelidir. Ve çok yakında bizi kurtarmak için gelecek. Ve bu bölüm Gennesar diyarına geldiklerinde ve oradaki adamlar onu tanıdıklarında güzel bir görüntüyle bitiyor. Su denizi örterken dünyanın Rabbin bilgisiyle dolu olacağı bir zaman gelecek. Tüm diller itiraf edecek ve tüm dizler ona eğilecek. Bölümün sonunda kutsal kitabın söyledikleriyle sizlerden ayrılmayı istiyorum sevgili izleyiciler. Giysinin eteğine bir dokunsak diye yalvarıyorlardı. Dokunanların hepsi iyileşti. Psikolojik, fiziksel veya ruhsal rahatsızlığınız varsa Mesih'ten başka şifa kaynağı yoktur. Günahların Mesih dışında affı mümkün değildir ve Mesih dışında vicdan rahatlığı yoktur. Ruhunuz ya da bedeniniz için Mesih'ten başka şifa yoktur. Ve sadece ona gelin, ona dokunun, ona güvenin ve ona şöyle deyin: senden asla uzaklaşmayacağım ve dokunanların hepsi iyileşti. Siz de bunu unutmayıp ondan asla uzaklaşmayın. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Rab sizinle olsun.
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerindir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.